Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız B M W beş yirmi beş dizel. Müşterimiz bize yağ bakımına geldi. Aracın muhafazasını söktüğümüzde ortaya çıkan işçiliği gördük. Araca bir hafta on beş gün önce etrafını toplatmışlar. Ufak da bir kaza yapmışlar. Kazayla beraber yirmi bin lira para alınmış. Arabadaki işçilik cirt kelepçeyle yapılmış. Görüyorsunuz bakın. Cirt kelepçeyle işçilik yapılmış. Burada cirt kelepçeyle işçilik yapılmış. Fanın çerçevesi Japonla yapıştırılmış, plastik kaynağı yapılmış. Buradaki fanın yarısı yok. Klima kompresör kayışı yeni değişmiş. Kayış diye bir şey yok. Bir de kendini kilitlemiş. Klima kompresörü kilitlik. Görüyorsunuz buradaki cirt kelepçeleri. Böyle işçilik olmaz. Yazıklar olsun. Hani böyle sanatkarlık da olmaz. Rabbim dürüst ve temiz çalışan herkese versin. Rabbim herkesin işini gücünü. Aracımızın yağ bakımını yaptık, kontrollerini yaptık, arızalarını sildik. Şimdi aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.